Araba oyunları 1. bölüm. Oy dostum, senin markan kaç? Ağzına senin babana. Azmi ne yapıyorsun Azmi? Azmi ne yapıyorsan ben yapayım oğlum. O ne oluyor? Öte bismillah. Esin senin markan kaçtı lan? Markam kaç mıydı lan? Bilmem. Ağzına ben tak çekmeyi koyarım. Geri. Neyse koyarım. Ağzına çatlağı koyarım. Ha! Oğlum ne yapıyorsun? Bas gazı aşkı basma. Seni ben ağzına. Oğlum ne yapıyorsun? Hadi oğlum bas gaza. Oha, Hot Wheels vs yapıyor. Hot Wheels kaçar. Oğlum biz de gidelim lan. Biz niye uğraşıyoruz? Ben sonuncusuyum. Sen zaten yavaşsın kaplumbağa. Yahoo! Hadi gidelim.
Defterler kalem vereceğim sana. Al bakalım defterini.
Dur ben de gideceğim.
Defterini.
Hızlı gidelim. 1, 2, 3.
Gel bakalım.
Ben de başladım başladım. Bitti. Daha fazlası için araba oyunları 2. bölümü gelmesi için kanala abone ol. Bu videonun adı ya araba çarpışma oyunları gibi bir şey arkadaşlar. Kanala abone olun ve de 2. bölüm gelsin. Like.